Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. <clears throat> Ziraat mallarının zekatı şartları. Ziraat mallarının zekatı farz olması için üç şart gerekir. Bir, ziraat mallarının insanlar tarafından ekilmiş olması. İki, yiyecek olarak dayanıklı mallardan olması. Üç, nisap miktarı kabuksuz olarak veske ulaşmış olması. Kabuksuz olarak, yani mesela fındık, fıstık, ceviz gibi bunların zekatı verilirken üzerindeki yeşil kabukları aldıktan sonra o haliyle nisap miktarına ulaşmış ise öylece kabuksuz bir şekilde zekatı verilmesi gerekir. Veske gelince vesk altmış sa, beş vesk, vesk zekatın nisabıdır. Bu da İmam Ebu Hanife hariç cumhur ulemaya göre <clears throat> bir sa iki bin yüz yetmiş beş gram takdir edilerek altı yüz elli üç kilogram yapar. Yahut bin iki yüz, bin iki yüz <clears throat> e, müt ya da e, dört irde bile mevcut mısır kilesinden iki kile veya elli mısır kilesi eder. Kile yirmi dört müttür. Şimdiki mısır, Mısri irdebi doksan altı kadeh ya da iki yüz seksen sekiz müd ya da yüz doksan sekiz litre ya da yüz elli altı kilogram veya yüz doksan iki rıtıl yetmiş iki sa'dır. Mısır kilesi altı sa ya da otuz iki rıtıl eder. Yani takriben altı yüz elli üç kilograma ulaşan efendim bir vesk, yani o efendim zekatın e, nisap miktarı öyledir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.